Edis Görgülü 28 Kasım 1990 Türk şarkıcı ve şarkı yazarı, Londra'da doğdu ve İzmir'de büyüdü, lise ve üniversite yıllarında okul eğitiminin yanı sıra müzik eğitimi de aldı, Galatasaray Üniversitesi İletişim Fakültesini kazanınca İstanbul'a yerleşerek albüm hazırlamak için hemen çeşitli kişilerle iletişim kurmaya çalıştı ancak başarılı olamadı, bunun üzerine oyunculuğa başladı. Dinle Sevgili, 2011 ila 12 ve Hayatımın Rolü, 2012, dizilerinin oyuncu kadrosunda yer aldı. Oyunculuk yaptığı bu yıllarda menajerinden müzisyenlik için teklif aldı. Mart 2018'de ilk stüdyo albümü An'ı piyasaya sürmeden önce çıkardığı single'lar ile ün kazandı. Aralık 2014'te çıkış single'ı, Benim Ol ile eleştirel başarı yakaladı ve şarkı Türkiye'de bir hit olarak Müzik Top PTR resmi listesinde 2 numaraya kadar ilerledi. Ardından yayımladığı Dudak, 2016 ve Çok Çok, 2017 single'ları da benzer şekilde Türkiye'de 2 numara olurken, Roman, 1 numaraya yükseldi. Edis bugüne kadar 3 Radyo Boğaziçi Müzik Ödülü ve 2 Altın Kelebek Ödülü dahil birçok ödül aldı. 1990 ila 2013, ilk yılları ve kariyer başlangıcı. Edis Görgülü, 28 Kasım 1990'da Londra, İngiltere'de doğdu. Kendisi doğmadan önce ebeveynleri, çalışmak ve eğitimlerini tamamlamak için Londra'ya gelmişlerdi. Annesi bir kafede işletmecilik yaparken babası BBC Radio'da çalışmaktaydı. Edis 2 yaşlarındayken ailesi onu Türkiye'de büyütmenin daha doğru olacağına karar verdi ve Görgülü ailesi memleketleri olan İzmir'e yerleşti. Edis, 4 yaşında piyano dersleri aldı. Piyano kursunda piyanoyu çalmaktan ziyade doğaçlama şarkı söylemekle uğraştığını söyledi. Liseyi İzmir Özel Tevfik Fikret Lisesi'nde okudu. 2007'de bu okuldayken Expo 2015 adayı olan İzmir'in tanıtılması için yapılan çalışmalarda yer aldı. Ayrıca İzmir Kent Orkestrası'nda solistlik yaptı. Bir müzisyen olmak isteyince ailesi, önce okulunu bitirmesi gerektiğini söyledi. Bunun üzerine Galatasaray Üniversitesi İletişim Fakültesini kazanarak İstanbul'a yerleşti. Galatasaray Üniversitesi'ndeyken İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarını da kazanarak bu bölüme de başladı. Ancak iki okulu birden aynı anda okumakta zorlandığı için İstanbul Üniversitesi'ni bıraktı. İstanbul'a gelince albüm hazırlamak için hemen bağlantılar kurmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. Bunun üzerine oyunculuk ajanslarına başvurdu. 2011 ve 2012'de Fox'ta yayınlanan Dinle Sevgili dizisinde Barış karakterini canlandırdıktan sonra, 2012'de Star TV'de yayınlanan Hayatımın Rolü dizisinde Uygar rolüyle yer aldı. Oyunculuk yaptığı bu yıllarda arkadaşlarıyla bir karaoke bara gitti ve burada eğlence amaçlı şarkı söylerken bardakilerin dikkatini çekti. Bu sayede menajerinden müzisyen olması yönünde teklif aldı. Menajeri Şebnem Özberk aracılığıyla ilk kez Kenan Doğulu'yla tanışarak çeşitli demolar kaydetti. Ardından Ozan Çolakoğlu ve Soner Sarıkabadayı ile tanıştı. Ozan Çolakoğlu ve Soner Sarıkabadayı ile tanıştığı ilk gün anlaşan Edis, PDND Müzik ile albüm anlaşması imzaladı. Çolakoğlu ve Sarıkabadayı'ya hazırladığı pek çok şarkıyı dinletti. Bu şarkıların arasından, Benim Ol'un Edis'in çıkış şarkısı olması kararlaştırıldı. Söz yazarlığını ve besteciliğini Edis'in yaptığı Benim Ol, 1 Aralık 2014'te PDND Müzik aracılığıyla single olarak yayımlandı. Benim Ol'un klibinde hepsi üyesi Cemre Kemer, Edis'e eşlik etti. Şarkı, Türkiye'deki radyo ve televizyonda çalınma verileri esas alınarak oluşturulan Müzik Top PTR resmi listesinde 3 hafta üst üste 2 numarada yer aldı. Edis, Benim Ol'u tanıtmak için 3 Adam, Güldür Güldür ve İşte Benim Stilim dahil olmak üzere çeşitli programlara konuk oldu. Ayrıca 42. Altın Kelebek Ödülleri'nde sahneye çıktı. 30 Mart-6 Nisan 2015 haftasında Türkiye'nin Google'da en çok aradığı isimlerden biri oldu. Edis'in çıkışı, çıkış şarkısı ve dansları pek çok kişi tarafından başarılı bulundu. Hürriyet'ten Ali Tufan Koç, Edis için aranan taze kan, dedi. Edis, 31 Mart-1 Nisan'da Kansersiz Yaşam Derneği tarafından yapılan Alışveriş Yaşatır etkinliğine bazı özel eşyalarını bağışlayarak destek oldu. Bu eşyaların satılmasından elde edilen gelir, kanser hastası çocukların tedavisine destek olmak üzere kullanıldı. Şarkıcı, 2 Mayıs'ta Soner Sarıkabadayı ile birlikte Bostancı Gösteri Merkezi'nde sahneye çıkarak ilk konserini verdi. 19 Mayıs'ta ise Sultan Gazi'de sahne aldı ancak kendisini daha yakından görmek isteyen hayranlarının sahneye hücum etmesi üzerine sahne çökme tehlikesi geçirdi. Bu yüzden konseri yarıda kesti. 10 Temmuz'da ikinci single'ı, Olmamış Mı?'yı yayımladı. Ocak 2016'da Her Şey Aşktan filmi için kaydettiği Vay ve Ağustos'ta Türkiye'de 2 numaraya kadar yükselen Dudak single'ını satışa sundu. Ekim'de giyim perakendecisi Defacto'nun bir reklam filminde oynadı. Yıl sonunda DMC ile kayıt anlaşması imzaladı. Bunun üzerine halen PDND ile anlaşmasının sürdüğünü belirten şirketin sahibi Soner Sarıkabadayı tarafından kendisine 30.000 değerinde tazminat davası açıldı. Edis, Haziran 2017'de 5. single'ı Çok Çoğu DMC ve Felix etiketiyle piyasaya sürdü. Şarkı, Türkiye'de 2 numaraya kadar yükseldi ve 44. Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi klip ile yılın şarkısı kategorilerinde aday gösterildi. Aralık'ta ilk kez canlı dijital konser verdi.
Bu konserde kendisine Fatma Turgut ile Ozan Çolakoğlu da eşlik etti. Şarkıcının ilk stüdyo albümü An, DMC etiketiyle Mart 2018'de piyasaya sürüldü. Albümün çıkış şarkısı, Roman, Türkiye'de liste başarısı yakalayarak 4 hafta üst üste bir numarada kaldı. Aynı dönemde şarkıcı, Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu Türkiye Ofisi'nin sözcüsü oldu ve 1 milyon değerinde bir anlaşma imzalayarak içecek markası 7 Gün'ün reklamlarında oynadı. Ayrıca Yıldız Tilbe'ye saygı albümü Yıldızlı Şarkılar için, Buz Kırağı şarkısını seslendirdi ve Emina ile düet yaptığı, Güzelliğine single'ını çıkardı. Yıl sonuna gelindiğinde Telifmetre tarafından paylaşılan bilgilere göre Edis, 2018'de Türkiye'de radyo ve televizyonlarda en çok çalınan 3. erkek şarkıcı oldu. 2019'un başlarında, Edis'in, Mastercard Türkiye için bir promosyon şarkısı üzerinde çalıştığı açıklandı. Paha Biçilemez Bir Şey Başlat adlı şarkı Şubat 2019'da müzik videosu ile birlikte yayımlandı. Head ve Shoulders ile bir sözleşme imzaladıktan sonra Edis, Onur ile birlikte Efsane Sensin şarkısını yazdı ve hazırladı. Şarkı, Mayıs 2019'da Gülşen Aybaba'nın yönettiği bir müzik videosu ile yayımlandı. Ekim 2019'da ayrıldığı menajeri, Edis'e 3,5 milyon liralık tazminat istemiyle dava açtı. Nisan 2020'de, pop ve urban tarzındaki Perişanım single'ı Palm ve DMC tarafından dijital platformlarda yayımlandı. Ağustos'ta Gülşen'e Nirvana şarkısında eşlik etti. Sanatı Edis, gitar ve piyano çalabilmektedir ancak kendisini profesyonel olarak tanımlayamayacağını belirtmektedir. İlk şarkısı, Benim Ol'un batı tarzı bir pop havası vardır. Aynı zamanda Hürriyet'ten Onur Baştürk'e göre 1990'ların müziğini de çağrıştırmaktadır. Edis, ilk şarkısını, muhtemelen ilgi çekmek amacıyla, 10 yaşındayken yazdı. Yaşı ilerlediğinde bu sözleri tekrar inceledi ve bir çocuk için gayet başarılı olduğuna karar verdi. Freddie Mercury, Michael Jackson, Sezen Aksu ve Tarkan hayranı olduğunu söyledi. Çocukluğunu Barış Manço, Britney Spears ve Justin Timberlake dinleyerek geçirdi. Manço için, çocukluğumda büyük etkisi var, unutamadım onu, dedi. Ayrıca Sting'in, Desert Rose'da yaptığı gibi, Batı ve Doğu müziğini birleştirmeyi hedeflemektedir.